Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa gelen arkadaşlar için ben Talip Yıldız. Bu kanalda Amazon Dropshipping'e nasıl başlarız ve Amazon Dropshipping yöntemiyle satış yaparak nasıl başarılı oluruz? 3000 dolar kar, net kar seviyesine nasıl ulaşırız? Bununla ilgili videolar çekiyorum ve çekmeye devam edeceğim. Eğer Amazon Dropshipping yöntemiyle para kazanmak ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve altta bırakmış olduğum Telegram kanalına gelmeyi unutmayın dostlarım. Bu videoda özellikle 3 ASIN'den bahsedeceğim. 3 ASIN suspendinden bahsedeceğim. Amazon'da sanırım özellikle Türkiye'den ve Hindistan'dan hesap açılışları yapan kişiler için Amazon bu ülkelerden açılışlara genelde 3 ASIN suspendi veya suspendi verebiliyor. Peki bu suspendleri nasıl açacağız? 3 ASIN suspendini nasıl açacağız? Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, Amazon açılışı yapmış olduğumuzda vermiş olduğumuz business adresiyle, bakın 3 tane önemli adres söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu özellikle not alın ki bu söyleyeceklerimi uygulayın. Çünkü 3 ASIN suspendi aldığınızda bu şekilde kolayca açabileceksiniz. Çünkü 3 ASIN suspendi kesinlikle benim araştırmalarımın da gösterdiği kadarıyla hiç de hiç zor bir suspend çeşidi değil. Amazon Business hesabınızda yazan adresle Buyer hesabınızdan ürünlerinizi aldığınız kredi kartının hesabı, yani billing adresiniz ve Amazon'da business adresinizin dışında vermiş olduğunuz shipping adresiniz ve return adresiniz aynı olacak arkadaşlar. Ve ara depoda kullandığınız ara depolarda bildiğiniz üzere Seller Running gibi, Extenship gibi, OneAMZ gibi veya Pulsestock gibi yazılımlar kullanıyoruz. Burada ayarlarınızı bu söylemiş olduğum adreslerdeki aynı adresleri ekleyin. Yani kısacası o adreslerin hepsi aynı olacak. Yani özetlemek gerekirse Amazon Seller Central hesabınızdaki business adresiniz 1. Amazon Seller Central hesabınızdaki return ve shipment ayarlarınızdaki adresiniz 2. Seller Running kullanıyorsanız veya Extenship kullanıyorsanız oradaki depo adresiniz ve Amazon Buyer hesabınızdan satın almış olduğunuz kredi kartınızın billing adresi, fatura adresi hepsi aynı olacak. 3 ASIN suspend'i aldığınızda Amazon sizden 2 tane şey isteyecek. 1. 3 tane ASIN'in faturasını isteyecek arkadaşlar. Bunları fake bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer Amazon'dan 3 ASIN suspend'i alırsanız bana gelin, ben onları sizler için ayarlayacağım. Fatura işlemi çok kolay. Gerçekten bu işin en basit kısmı. İkincisi, Authorization letter istiyor. Bu 3 tane ASIN için mesela şu çakmağı satıyorsunuz. Bunun brandı nedir? Şu anda yazmıyor, silinmiş. Bu brandın size authorization verdiğini, yani satma yetkisi verdiğini gösteren bir belge istiyor Amazon. Yani kısacası Amazon'a göndereceğiniz belge sayısı 6, 3 fatura ve 3 authorization letter göndereceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Fakat söylemiş olduğum adres kısımlarını özellikle düzeltin. Eğer düzeltmediyseniz veya daha yapmadıysanız o işlemleri yapın. Hepsi adreslerinizin aynı olsun. Suspend geldiğinde çok kolay bir şekilde 3 ASIN suspend'i açılıyor. Bunu ben kendim araştırarak, yabancı kaynaklardan da araştırarak açanları da gördüm. Nasıl olduğunu da gördüm. Dolayısıyla fake fatura işlemini ben sizler için ayarlayabilirim veya varsa faturalarımız fake faturaya bile ihtiyaç kalmayacak. Çünkü Amazon Buyer hesabından bu adres değişikliğini yapmayan arkadaşlar için genelde fake faturayı yapıyoruz. Fakat oradaki adres değişikliği bu söylemiş olduğum tüm 4 ayrı yerdeki adresle aynıysa Amazon hesabınızı, 3 ASIN hesabınızı hemen açacaktır. Suspendinizi hemen kaldıracaktır arkadaşlar. Yapmanız gereken işlemler bu kadar basit, bu kadar kolay. Umuyorum ki hiçbirimiz aramızdan hiçbirimiz 3 ASIN suspendi almaz. Ben almadım. Tanıdığım birçok arkadaş da almadı fakat Amazon şüphelendiği takdirde bunu veriyor. Demiş olduğum, söylemiş olduğum 4 tane adresi aynı yapın. Amazon Buyer hesabınızı özellikle unutmayın ve ara depo kullanmış olduğunuz ara depo hesabınızdaki adresi de bu adreslerle aynı yaptığınız sürece hiçbir sorun olmayacaktır suspend yediğinizde ve Amazon o suspendi kolayca açacaktır arkadaşlar. Eğer suspend yediyseniz ve yardıma ihtiyacınız varsa Telegram kanalımdan aşağıda bırakmış olduğum linkten bana ulaşabilirsiniz. Ben bu konuda her türlü desteği size sağlayacağım sevgili dostlarım. Umarım bu video 3 ASIN suspendi ile ilgili akıllarda kalan soru işaretlerini cevaplamıştır veya suspend alan arkadaşlar varsa Telegram kanalından bana ulaşabilirler. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. <laughs> 3 ASIN suspendi almamaya dikkat edin. Amazon account health'inize dikkat edin. Tekrar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.